Arkadaşlar merhaba. 13 Şubat Salı Şili Club Hipico de Concepcion yarışlarında beraberiz. 7 koşuluk bir program var. 7'li plasenin ilk ayağı 22.50'de start alacak bir şartlı koşuyla 1000 metre kum pistte. 4 yaşlı dişilere mahsus. Bu grupta 8 numaralı İbray tek olur gibi gözüküyor. Koşuya bakalım. Koşu 1100 metre, 1000 metre kum pistte bir koşu. 8 numaralı İbiray son startında yarım boy farklı ikinci oluyor. 1300 metre kum pistte. Önceki startında da gene yarım boy farklı dördüncülüğü var. İki önceki starttaki 1000 metre kum pistteki koşuyu da kazanıyor. Bu performansıyla bu grupta bu koşuyu kazanması lazım 8 numaralı İbiray. İkinci koşu altılı ganyan ilk ayağı 23.20'de start alacak. 4 yukarı İngilizlere mahsus 1100 kumda bir handikap koşu. Koşu biraz zor bir koşu. 7 numaralı Prince of Dubai ile başlayacağız. Önceki startında bir boy farklı ikinciliği var. Sonraki startında 3,5 boy farklı ikinciliği var. 1200 kum pistte bu ikincilikleri. 4 numaralı King Kid de Oro Jose Sepulveda ile start alacak. Son 3 startında 1000 metre kum pistteki iki yarışını 4,5 boy farklarla kazanmış bir isim. 6 numaralı Domingo de Noche son startını 6 boy farkla 1000 metre kum pistte kazanmış. 2 numaralı El Bolzon Gustavo Vera ile start alacak olan bir isim. O da 3 önceki startında bir ikinciliği, ondan önce de kazandığı bir handikap koşu var 1100 metre kum pistte. 3 numaralı King of Cups son startını yaklaşık bir boy farkla kazanmış 1100 metre kum pistte. Yazmadığımız 1 ve 5 kaldı. Ben olsam bütçeniz müsaitse onları da yazıp bu ayağı kapatmanızda fayda var diye düşünüyorum. 1 numaralı Que Pasa Negro ve 5 numaralı Don't Cry Be Happy yazılabilir bu ayakta eğer bütçeniz müsaitse, ama 7, 4, 6, 2 ve 3 öncelikli, 1 ve 5 ayağı kapatmak için önereceğim isimler. Üçüncü koşu altılı ganyan ikinci ayağı bir maiden koşu. 4 yukarı İngilizlere mahsus 1100 kumda start alacak. Koşuda da 12 numaralı Okio ile başlayacağız. Son startında bir ikinciliği var. 1000 metre kum pistte. Juan Olate ile start alıyor bugün. 9 numaralı El Paracaidista Jose Sepulveda ile start alacak. O da son 3 startında tabelada yer bulmuş bir isim. 3 numaralı Yayeli kariyerin ilk startında Luis Burgos'la start alacak.
Ve 4 numaralı Aparatoso Luis Aranguren'le bu koşuda şans verdiğim isimler. Önceki startında 1000 metre kum pistte bir ikinciliği olan bir isim. 12, 9, 3 ve 4. Dördüncü koşu 4 yukarı İngilizlere mahsus 1300 kumda bir handikap koşu. Burada da Oro Blanco tek olur gibi gözüküyor. Nicolas Oses'le start alacak olan. Koşuya bakalım. Koşuda 2 numaralı Oro Blanco kariyerin son iki startında 1100 ve 1300 kum pistte bir boy farkla ve boyun farkıyla ikincilikleri var. Bu grupta bu koşuyu kazanması lazım. Beşinci koşu handikap koşu. 4 yukarı İngilizlere mahsus 1100 kumda start alacak. Koşuda 4 numaralı Judge Room'la başlayacağız. Sebastian Gonzalez'le start alacak olan. Daha sonra 9 numaralı Mr. Atlas Jose Sepulveda ile son startındaki handikap koşuyu 1,5 boy farkla 1000 metre kum pistte kazanmış bir isim. Ve 5 numaralı Retobado John Olate ile bu koşuda şans verdiğim isimler. O da bir maiden koşuyu kazanıyor. Son startında 6,5 boy farkla 1100 kumda. 6. koşuya geldik. 4 yukarı İngilizlere mahsus 1100 kumda bir handikap koşu. Bu da biraz zor koşulardan bir tanesi. 6 numaralı El Conseil Canario ile başlayacağız. Luis Harvey ile start alıyor bugün. 2 numaralı Mr. Leo Jose Villablanca ile start alacak. Son starttaki handikap koşuyu 4,5 boy farkla 1100 kumda kazanmış. 3 numaralı La Chucky Trini önceki starttaki handikap koşuyu 2 boy farkla 1000 metre kum pistte kazanan bir isim ve 10 numaralı Salieri bu koşuda şans verdiğim isimler. Eğer bütçeniz müsaitse 4 numaralı Brave Horse son starttaki handikap koşuyu 2,5 boy farkla 1100 kumda kazanan ve 5 numaralı Perla del Estrecho Cristian Espinoza ile son iki startındaki maiden koşuyu 1100 metre kumda ve handikap koşuyu 1000 metre kumda boyun farkıyla kazanmış bir isim. Son koşuya geldik. Altılı Ganyan'ın 6. ayağı 4 yukarı İngilizlere mahsus 1100 kumda bir handikap koşu. Burada da iki isme yer vereceğiz. 4 numaralı Fresco. Önceki start handikap koşuyu 1,5 boy farkla kazanan bir isim 1000 metre kum pistte ve 9 numaralı Jorbaco son 5 startında tabelada yer bulmuş bir isim. Bu ayak için yeterli gibi gözüküyor. Altılı ganyan şablonu ekranda gördüğünüz şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk koşu 7'li plasenin ilk ayağı 8 numaralı İbrahim bu grupta koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Altılı ganyan ilk ayağı 23.20'de start alacak. Zor bir koşu bana göre. 7 numaralı Prince of Dubai, 4 numaralı Kid Oro, 6 numaralı Domingo de Noche, 2 numaralı El Bolzon ve 3 numaralı King of Cups öne çıkan isimler. Bütçeniz müsaitse 1 ve 5'i de yazıp bu ayağı kapatabilirsiniz.
Üçüncü koşu 12 numaralı Okuyo ile başladık. 9 numaralı El Paracaidista, 3 numaralı Yeyeli kariyerinin ilk startında ve 4 numaralı Aparatoso önerdiğim isimler arasında. Dördüncü koşuda 2 numaralı Oro Blanco tek olur gibi gözüküyor. Beşinci koşu 4 numaralı Judge Room, 9 numaralı Mr. Atlas ve 5 numaralı Retobado yeterli gibi. Altıncı koşuda 6 numaralı El Concesionario, 2 numaralı Mr. Leo, 3 numaralı La Chucky Trini, 10 numaralı Salieri öncelikli, 4 ve 5'te Brave Horse ve Perla del Estrecho önereceğim. Diğer isimler son koşuda da 4 numaralı Fresco ve 9 numaralı Jorbaco yeterli gibi gözüküyor. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala destek verirseniz sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.